Merhaba Yağızcan'ın sevgili takipçileri. Bugün Yağız'a ve Eyşan'a yaptığım sürpriz kargomuz geldi. Bakalım içinden ne çıkıyor. Evet, şöyle kaldırıyorum ve harika, sipariş verdiğimiz Nasrettin hocamız gelmiş. Şimdi hep beraber Yağız ve Eyşan'a götürüp sürprizimizi açıklayalım. Yağız, Eyşan, merhaba.
Merhaba.
Size bir sürprizim var. Hazır mısınız?
Aa, sürprizleri çok beğenirim.
Ve sürprizimi çıkarıyorum. Zaman yolcusu Nasrettin Hoca. Zaman yolcusu. Baksanıza anneciğim, bir alın elinize. Beğendin mi Yağız?
Çok beğendim.
Kardeşine de ver anneciğim, bir de o baksın.
Teşekkür ederiz anne.
Eyşan, beğendin mi?
Beğendim.
Yağız abinin takipçilerine bir gösterir misin Nasrettin Hoca'yı?
Gösterelim size böyle.
Çok sevimli değil mi?
Gömleği bile var, baksanıza, aynı Nasrettin Hoca'ya benziyor.
Anneciğim, sanırım kocaman da bir göbüşü var.
Evet anne.
Evet, kıyafetleri de harika.
Evet. Arkadaşlar, istiyorsanız siz de bu siparişi verebilirsiniz. Ben bu Nasrettin Hoca'yı çok beğendim. Anneme aldırttırdım.
Evet, değil mi? Nasrettin Hoca'nın kıyafetleri çok güzel. Çarıklarına bakar mısın Eyşan, ayakkabılarına?
Oh, ne güzelmiş.
Evet. Nasrettin Hoca'nın...
Ben bunun çizgi filmini de izliyorum.
Değil mi?
Evet.
Neydi o çizgi filmin adı Yağız?
Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu.
Evet. Anneciğim, bir kaldırır gösterir misin arkadaşlarına?
Böyle.
Ay, çok tatlı.
Arkadaşlar, görüşmek üzere. Diğer videomuzda görüşürüz.
Hadi Nasrettin Hoca'nın elinden tutun. Bir elinden sen tut. Bir elinden de Eyşan tutsun. Takipçilerinize bir el sallayın.
Bakın.